Yaptığımız market alışverişi şu kadar. Bunu Nevşehir'den dönerken otogardan aldığımız şeyi göstereceğim. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hoş geldiniz. Videoyu şimdi başlatıyorum.
Tamam arkadaşım, gene konuş, konuşuruz.
Şimdi kahvaltı hazırlıyoruz biz.
Tamam arkadaşım, az bir gezelim, çarşıyı fethedelim hadi.
Aşağıdayız. Şöyle kahvaltı hazırlıyoruz beraber.
Hadi görüşürüz.
İsa'yla.
Daha gezip gelelim.
Kahvaltımızı yapalım. Biz de yukarıda mutfak alışverişimizi yapacağız. Mutfağımızda hiçbir şey yok. Şimdi aşağıda Feyza, babam, İsa, ben kahvaltı yapacağız beraber. Sonrasında market alışverişini yaparız. Size ilk mutfak alışverişimizi çekmek istedim. Kahvaltıdan başlıyorum. Şimdi evden çıkıyoruz. Kahvaltımızı yaptık aşağıda. Sonra şimdi şey yapacağız. Mutfak alışverişi, evimizin eksiklerini almaya markete gidiyoruz. Markete gideceğiz. Biz dün akşam geldik eve. Akşam bizim evde hiçbir şey olmadığı için babamla beraber Feyza vardı aşağıda, beraber yemek yedik. Sonrasında yengeme gittik. Orada biraz oturduk geldik. Şimdi de sabah kahvaltısında da yine evde bir şey olmadığı için aşağıda beraber kahvaltı yaptık. Şimdi hazırlanıp markete gidiyoruz. Market alışverişi yapacağız. Market alışverişi ama evin ilk alışverişi aslında. Yani hiçbir şey yok evde. Eksiklerimizi tamamlamaya gidiyoruz. Şimdi evden çıkıyoruz.
Evimizin anahtarı.
İsa da geçen şeye balayına gittiğimiz zaman ya balayına giderken yolda durduğumuz zaman anahtar kalmış gelmiş. Şöyle bu da <coughs> ay bozulmuş işte evimizin ilk anahtarı. Şöyle sincaplı, sincap değil mi bu? Sincaplı mincaplı Tom ve Jerry yazıyor burada ama ne alaka? İkisi de alakasız bir şey. Böyle neyse hadi gidiyoruz eve. Diğer anahtarımız vardı büyük bir tane. Işıkları kapatıyoruz. Kaloriferi kısıyoruz artık idare başlasın. Hadi. Evet şuradan ayakkabılarımı giyeyim. Markete gidiyoruz. BİM'e, A yüz bir artık nereye olursa bilemiyorum. Markete gittiğimiz zaman görüşürüz. Arkadaşlar çıktık, yoldayız. Gidiyoruz markete. BİM A yüz bir.
Fark etmez.
Hayır, ben hep A yüz bir. BİM'in önünden geçer A yüz bire giderim. Öyle bir huyum var. Mutlu musun? He?
Efendim aşkım.
Mutlu musun?
Unuttum mu?
Hiç aklıma gelmezdi saray önüne şöyle el ele çarşıya falan gideceğim. Hay Allah'ım yarabbim. Biz market alışverişinin bir kısmını yaptık değil mi?
İyi.
Ne kadar verdim buna?
Yine
bin elli. Kaç poşet?
Karar verdim diye ne vereceğim de bir şey yok.
bir, iki, üç, dört poşet sanırım.
Hafif olanları şuraya at baba.
Babam geldi. Elimiz yüklü olduğu için
Baba hafif olanları şuraya at. Ağır bunlar.
çağırdık babamı. Babam bunları eve götürecek.
Şah.
Kalanı biz de sonradan tekrar devam edeceğiz alışverişe.
Bir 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 şey. Dinlemeyeceğim bundan.
Bu da aletin motor kendini ne için koysun.
Daha hiçbir şey almadık bile ya. Kahvaltılık almadık. Kuru, kuru baklaları aldık değil mi? Sabun mabunu birkaç bir şey kaldı.
Şöyle şuraya. Yer onu da ağır mı? Zaten o da ağır.
Biz market alışverişini yaptık. Bankaya gittik. Bankadan para çektik. Babamın eksikleri varmış. Onları da aldık. Şimdi eve gidiyoruz biz. Pantolon mu alacağım? İstersen gidelim şuradan bakalım Yimar'dan. İsa'nın pantolonu yokmuş. Yimar'dan pantolon bakacağız. Geçen bana alışverişe gittiğimiz zaman görmüş, Yimar beğenmiş. Kendisine göre bir şeyler bulmuş orada. Oradan Yimar'dan pantolon alacağız. Utanma aşkım. Millet bana alışkın. Ay köpeğe bak. Bir videom olduğunu unuttum ve şimdi aklıma geldi. İnşallah bu beni ısırmaz ha. Şimdi eve gidiyoruz. Ne yaptık bu saate kadar aslında? İsa'nın pantolonu yoktu. Ona bizim burada Yimar var. Ha, oraya gidiyoruz. Alışverişe dedim ya. Pantolon aldık, üst aldık. Öyle birkaç eksiği vardı. Onları aldık. Şimdi eve gidiyoruz. Pantolonlar bol oldu. Bayağı bol oldu. İkisini de terziye verdik. Terzi yapacak. Cumartesi gününe yaparım dedi. Şimdi eve gidiyoruz. Eve gittiğim zaman mutfağın bütün eşyalarını yerleştiririm güzelce. Oy, yoruldum ya. Gel aşkım bu tarafına. Videolarımıza çıkarttık. Diyorum ki Sarayönü'nde hiç olmayan bir şeyler yapıyoruz. El ele tutuşup duruyoruz. İnsanlar bize tuhaf tuhaf bakıyorlar. Sonra ben de insanlar görsün diye şöyle elimi şöyle yapıyorum. Yüzüm var da görsünler diye. Diyeceksiniz bir koca sende mi var? Bir tek bende mi var?
Evet.
Bir tek bende mi var?
Hı.
İyi Allah'ım ya. Neyse eve gittiğimiz zaman görüşürüz arkadaşlar. Mutfaktaki alışverişi yerleştirirken. Biz şimdi eve geldik. Bütün market alışverişini babam kapının önüne koymuş aşağıya. Babamı motora koymuştuk ya. Sonra o aşağıdan yukarıya taşıdık bütün alışverişi. Şimdi size göstereceğim aldığımız bütün şeyleri. Buradan sadece iki üç poşet falan aşağıdan Feyza'nın koyduğu şeyler. Diğer kalan hepsini biz kendimiz aldık. Göstereyim size şimdi. Yaptığımız market alışverişi şu kadar. Bunların hepsine kaç para verdik?
Üç.
üç bin lira verdik bunların hepsine toplam. Şurada şey var, soğan falan var. Bu soğanları Feyza yukarıdan koydu. Lahana var. Bu lahanayı turşu yapacağım. Onu da aşağıdan koydu. Şurada baharatlar var biraz. Bu poşet. Şurada da bardaklar var. Şuradaki de ekmek. Kalan hepsi bizim yaptığımız alışveriş. Şu tezgahın üzerinde göstereceğim maalesef. Oraya Feyza tereyağı falan koyduydu. Ütü de su akıtıyor diye oraya koymuşum. Sıvı yağ böldük biraz. Burada eksikler vardı işte evin fazla olan, aşağıda fazla olanlardan buraya koyduk. Bunları da yerleştireceğim birazdan. Kutularına koyacağız. Ama öncelikle tabii ki buzdolabına yerleşmesi gerekenleri yerleştireceğiz.
Değil mi aşkım? Beraber yerleştireceğiz. Tamam. Arkadaşlar aldığımız şeyler şunlar. Şöyle açtım çıkardım her şeyi. Damacanamız da geldi, suyumuz da, sıvı yağımız. Bütün poşetler burada. Poşetlerin içerisinde fındık ve kuru yemişler var. Onları ayıracağım. Poşetlerin hepsini bir yere koyacağım. Temizlik malzemeleri şöyle şurada. Yumurtaların bir kısmını yerleştirdik. Buzdolabını yerleştirdik biraz. Buzdolabına koymamız gerekenler var mı? Var. Sonradan koyarız onları. Böyle bu şekilde bizim alışverişimiz. Bunları yerleştireceğiz. Daha şunlar var yerleştirmesi gereken. Ama şimdi ben tabii ki baharatları ilk önce tuzları, baharatları, pul biberleri, bilmem neleri boşaltacağım. Şunları boşaltacağım. Arkadaşlar bunları kaplarına boşaltacağız şimdi. Her şey diyor diyor. Bunun içerisinden her şeyi bulabilirsin. Yakından çek aşkım. Bence ben bunu hızlıca çekeyim. Kapattım. Arkadaşlar hepsini döktük. En son cin mısır var. Onu da bunun içerisine döküyorum. İsa da aşağıya yerleştiriyor. Çoğu şeyi yerleştirdik. Bitti zaten. Al aşkım. Pirinç. Bunları böyle buraya tezgahın altına yerleştiriyoruz. üç üç değil iki iki yerleştir, yer yok mu?
Yani.
Yan yan koysana, niye öyle şey yaptın? Yan koyunca yer oluyor. Dik koy dik.
Neyse.
Hmm.
Arkadaşlar buranın aşağısını yerleştirdik. Şunları kaplarına döktük. Böyle bulunan şeyleri yerleştirdik. Aşkım yakından göster. Öğreneceksin. Tamam, bunların hepsini yerleştirdik. Şimdi bu akşam Feyza'nın evde aşağıda fazla olanları ayırmıştı. Onları da buraya yerleştireceğim. Şimdi buraya koyuyorum. Sonradan onların yerini bulurum. Böyle fazla olanları buraya koyuyoruz. Pilavlık yeşil mercimek. Şimdi ben buraya koyuyorum ama yerleştireceğim onları. Burayı yerleştirelim bitsin. Sonrasında baharatları yerleştireceğiz. Baharatları hatta şöyle tezgahın üstüne koyayım da. Limon tuzu. Tamamdır. Öncelikle şu baharatlıkları bir indirelim. Sonrasında içerisine dolduracağız her şeyi. Evet. Şuradan başlayalım. Şimdi nane diyor. Nane aşağıda vardı. Tam koy onu. Bak Hindistan cevizi. Tarçını boşalt aşkım bana. Ah. Tuzu boşaltalım. Tuz neredeydi? Şurada bir yerde gördüydüm. Tuz.
Bundakini istiyor musun?
Hı hı. Yeter mi? Sığar mı?
Hmm.
Bayatlamasın da. Tuzu dökelim. Tuz az geldi. Aşağıda tuz var. Aşağıdan alırız tuzu.
Sığmadı.
Yemin et. Boş doldur.
Dolunca kapanmaz.
Olmaz mı? Şey yap, aşağıya koy. Aşağıya koy aşkım, zorlama. Tamamdır. Tuzu koyduk.
Kapı.
Sizlere dedim mi demedim hatırlayamadım ama ben mutfağı topladım. Her yeri topladım sayılır. Sadece üç beş tane parça eşyamız var, eksiğimiz. Yani şunlar poşetler toplanacak. Bir de şunların yeri bulunacak. O kadar. Şimdi ben yemek yapmaya geçtim. Akşam oluyor. Yengem dün kabak yollamıştı. Hatta biz yengeme gitmiştik. O vermişti yani. Şöyle iki tane kabağım vardı. Birini yıkadım. Küçük kabak. Biri de büyük kabak. Bayağı büyük. Bunu mücver yaparım. Diğerinden de kabak yemeği yapacağım. Soğanlarımı doğramaya başladım.
Yanına da bu pirinç pilavı yapacağım. Yanına da belki e, salata ya da çorba yaparım. Büyük ihtimalle salata yaparım. Böyle bir akşam yemeği olacak. Yemeği yaptım sayılır. Pilavımız oldu. Pilav şu an dinlenmede. Yanına bir de şöyle cacık yapıyorum. Yani cacığı doğradım ama yoğurdunu eklemedim. Şey yemek olsun, sonrasında yoğurdunu ekleyeceğim üzerine. Sarımsağını rendeledim. Kabak yemeği yapıyorum. Şöyle of ne güzel koktu ya. İsa da yemem diyor ama bakalım yiyecek mi yemeyecek mi? Yanına da pirinç pilavı yaptım. Ay elime çarptı pardon. Bir karıştıralım biraz daha olsun. <laughs> Ne oldu?
Kocanla pufuduk ayaklarımız şaka mı?
Gel. Gel. Kocaman pofuduk ayaklarımız şaka mı? <laughs> Ya of git manyak. Size Nevşehir'den dönerken otogardan aldığımız şeyi göstereceğim. Fincanı. Uf bayıldım ya. Çok güzel. Bunun aynısını yengeme de aldım. Çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Fincan dışı böyle şeyli gibi bir tuhaf ama akşam bununla kahve yapacağım. İsa'yla içeceğiz. Televizyon keyfi yapacağız. Şöyle şu şekilde çok güzel değil mi? Fincanları var. Porselen. Şöyle iki kişilik. İki kişilik hiç fincan takımım yoktu. Bunu da beğendim. Dedim aşkım alabilir miyiz? Al dedi. Ben de aldım. Şöyle. Güzel bir fincan. Yemekleri yaptım. Yemek yiyoruz şimdi biz. Kabak yemeği yaptım. Sonrasında pilav, cacık, turşu. Öyle yemek yiyoruz şimdi biz akşam yemeği. Nasıl? Kabak yemeği yemem. Güzel mi?
Güzel.
Güzel mi gerçekten? İyi tamam, hadi afiyet olsun. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Şöyle bir kahve yaptım. Hem kendime hem İsa'ya. Şöyle defter almıştım. Geçen bayağı oldu yani defter alalı. Buraya yapılacaklar listesini yazdım. Oturdum birazcık. YouTube'dan video montajı yapayım. Bir şeyler yapayım. Videomuzu burada bitiriyorum. Video kısa ya da uzun oldu. Bilemiyorum ne kadar oldu. Videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz.